Bir grup vatandaşın Kuzey Irak topraklarına göç etmesi Türkiye'nin gözlerini yine bu bölgeye çevirdi. Kanal 6 sınır ötesindeki bu gelişmeleri adım adım izliyor. Dikkatlerin bölgeye çevrildiği sırada PKK, Türkiye topraklarındaki terörü tırmandırma çabasında. Bingöl'de pusuya düşürülen askeri araçta 5 er şehit oldu. Çankaya Köşkü'nden yükselen sert eleştirilerin hedefi olan Başbakan Çiller, yumuşak üslubunu koruyor. Demirel, demokrasi mücadelesinde tarihe mal olmuş bir kişidir. Binlerce emekli bayrama parasız giriyor. Emekli dul ve yetimlerinin aylıkları bayram sonrası ödenecek. Refah Partisi mercimek olayından duyduğu rahatsızlığı ilk kez sert bir dille ifade etti. Bosna parasını seçim işlerinde kullanan şerefsizdir. İkinci konuttan ek vergi alınması yolundaki uygulama, tek konut sahibi olanları da beyanname vermeye zorlayınca belediyeler önünde kuyruklar uzadı.
Kanal 6 Haber Merkezi'nden hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Kurban Bayramı'na doğru geriye saymaya başladığımız bugünlerde sokaktaki insan bir yandan dar bütçeyle nasıl bayramı geçireceğini düşünüyor, diğer yandan da devlet zirvelerinde yaşanan kırgınlıkları izliyor. Başbakan Tansu Çiller'e göre Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ile arasında sorun yok. Bu konuyla ilgili ayrıntılı haberlerimizi az sonra getireceğiz ekranlarınıza. Ama önce kameralarımızı Türkiye'nin güneydoğusundaki sıcak bölgeye çeviriyoruz. Evet, Kuzey Irak'taki otorite boşluğu yine gündemde. Türkiye topraklarından bir grup vatandaş zorla bu bölgeye kaydırılıyor. Kürt grupları da aralarında çatışıyor. Bölgedeki son durumu Zaho'da bulunan arkadaşımız Fatih Yılmaz'dan alıyoruz.
Kuzey Irak'a birlikte geldiğimiz DEP Şırnak Milletvekili Selim Sadak'la birlikte susturduğu insanlar gerçekten güç koşullarda yaşam savaşı veriyorlar. Sağlıksız koşullar ve susuzluk sorunu hemen dikkat çekiyor. Yeni gelenler, bir aydır burada kalanlar ve insanlar. Hemen hemen herkes devletin baskısı nedeniyle göç ettiklerini söylüyor. Sözler sanki tek bir ağızdan çıkıyor. Köylerimiz bombalandı, korucu olmamız istendi, top ateşi açıldı ve biz de göçtük. Ancak burada dikkati çeken bir nokta var. O da göçün organize bir şekilde yapıldığı. Ayrıca göçerler biz de görüşmeden önce bazı kişiler tarafından bir kenara çekilip konuşuluyor ve ondan sonra bizim karşımıza çıkarılıyorlar. Ve ortaya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin baskıları sözleri hep bir ağızdan dökülüyor. Bu ve göçün bazı hayvanlar, yaşlılar ve çocuklarla nasıl olduğu sorusu soru işaretlerini oluşturuyor. Ancak öyle veya böyle ortada bir durum var. İster devlet, ister de PKK baskısıyla olsun, insanlar gerçekten çok acı çekiyorlar yaşadıkları koşullardan.
Yaşanan koşullar çok kötü ve salgın hastalık tehlikesi var ve bu Birleşmiş Milletler yetkilileri tarafından da dile getiriliyor. Birleşmiş Milletler ancak sınırlı bir yardım yapıyor ve insanları dağlarda yaşadıkları bölgelerden daha ovasında yerleşim birimlerine yerleştirmek istiyor. Buna göçerler karşı çıkıyor. Bu da akla PKK'nın göçerlerin bulunduğu yerlerde yerleşeceği yönündeki görüşleri güçlendiriyor. Göçerler Iraklı Kürtlerin hiçbir şekilde kendileriyle ilgilenmemesinden yakınıyorlar. Irak Kürdistan Demokrat Partisi yetkilileriyle 2-3 gündür sürekli görüşüyoruz ve göç konusunda ekonomik durumu öne sürerek yapacak bir şeyleri olmadıklarını söylüyorlar. Fatih Yılmaz, Zaho, Kuzey Irak.
Evet, Kuzey Irak'ta bu gelişmeler yaşanırken Ankara önemli bir heyeti ağırlıyor. İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Brukardi Başkanlığındaki heyet, bölgedeki tehlikeli gelişmeler karşısında Türkiye'nin alacağı tavrı öğrenmek için Ankara'da nabız yokluyor. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ferhat Ataman, heyetle Kuzey Irak'taki durum konusunda görüş alışverişinde bulunulduğunu ancak askeri alanda ortak bir eylemin söz konusu olmadığını bildirdi. Kuzey Irak'ta Talabani ve Barzani yanlıları arasında devam eden çatışmaların konuyu yeniden görüşme gereğini ortaya çıkardığını kaydeden Ataman, Türkiye, İran ve Suriye'nin bu ülkenin toprak bütünlüğünden yana olduklarını vurguladı. Türkiye'nin güneydoğusunda yaşanan bu gelişmelerden Başbakan Çiller de kaygılı. Çiller bölgede yaşayan vatandaşların PKK'nın zoruyla Kuzey Irak'a göç ettirildiğini söyledi.
Başbakan Çiller, DYP grup toplantısında Kuzey Irak'a göç eden vatandaşlar konusuna değinirken PKK'nın dünya kamuoyuna yeni senaryolar hazırladığına dikkat çekti. Çiller, PKK'nın güney sınırlarımıza yakın bölgelerde oturan kadın, çocuk ve yaşlı kişileri silah zoruyla Kuzey Irak'a göç ettirdiğini belirtti. PKK'nın bu oyununun hüsranla sona ereceğini vurgulayan Çiller şöyle konuştu. Dünya kamuoyu yöre halkının silah tehdidiyle bölgeden PKK tarafından uzaklaştırıldığını, PKK'nın devletin bölgeye götürdüğü her türlü imkanı yakıp yıkan bir grup olduğunu bilmektedir.
PKK Kuzey Irak'ta dayatma ve zorlamalarla insanları huzursuz ederken Güneydoğu'da da terörü tırmandırmaya çalışıyor. Dün Erzincan'da masum 6 kişiyi katleden teröristler bugün de Bingöl'ün kırsal kesiminde 5 güvenlik görevlisini şehit ettiler. Bingöl'ün Yedisu ilçesi Elmalı Köyü yakınlarında devriye görevi yapan güvenlik görevlilerine PKK militanları pusu kurdular. Teröristlerin roketli saldırısı sonucu 5 jandarma eri şehit oldu. Öte yandan Hakkari ve Bingöl'de yürütülen operasyonlarda 15 terörist ölü olarak ele geçirildi. Çatışmalarda 5 güvenlik görevlisi de şehit oldu.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in dün düzenlediği basın toplantısında eleştiri bombardımanına tuttuğu Başbakan Tansu Çiller, devletin tepesinde kendisinin kavgaya asla müsaade etmeyeceğini söyledi. Demirel'in attığı köprüleri yeniden inşa etmeye yönelen Çiller, bundan böyle araya kimseyi katmadan kendisiyle daha sık görüşeceğim dedi.
Başbakan Çiller, partisinin bugünkü grup toplantısında Cumhurbaşkanı ile uyum içinde çalışacağına dönük sinyaller verdi. Çiller, son günlerde kendisini Cumhurbaşkanı'na şikayet eden muhalif milletvekillerine baka baka şunları söyledi.
40 yıllık mazisiyle, yapmış olduğu demokrasi mücadelesiyle tarihe mal olmuş bir isimdir. Kendisinin bütün fikirlerini daha sık olarak ve araya kimseyi koymadan sürdürmeye ve almaya devam edeceğim. Kendisinin değerli fikirleri benim için daima çok değerli olacaktır ve yararlanmaya devam edeceğiz. Kendisinin tecrübelerinden yararlanmaya hepimizin ihtiyacı vardır.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in hükümete ilişkin eleştirilerine koalisyon ortağı SHP'den ilginç bir yanıt geldi. SHP Genel Başkan Vekili Mustafa Timisi, anayasaya göre icranın başı olan Cumhurbaşkanı'nın sorunların çözümünü hükümetle birlikte kabine toplantılarında ele almasının daha uygun bir davranış olduğunu söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Demirel, anayasamıza göre hükümetin icranın başıdır. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü sorunların çözümünde hükümetle birlikte hükümet toplantılarında bu konuların ele alınmasının kendisine, kendi konumuna daha uygun bir davranış biçimi olacağını düşünüyorum.
Koalisyonun küçük ortağı SHP tarafından hazırlanan ve DYP tarafından da incelenerek kabul edilen demokratikleşme ve yeniden yapılanma uygulanma planı yarın görücüye çıkacak. Demokratikleşme paketi Başbakan Tansu Çiller ve Başbakan Yardımcısı Murat Karayalçın'ı 5 Nisan ekonomik paketi ve bankalara güvence verilmesi kararlarının açıklamasında olduğu gibi yine bir basın toplantısında bir araya getirecek. SHP'nin 5 Nisan kararlarını kabul etmesine gerekçe olarak gösterilen demokratikleşme paketi, anayasanın 6 maddesinde de değişiklik yapılmasını öngörüyor. Değiştirilecek maddeler arasında sendikaların, derneklerin, kamu niteliğindeki meslek kuruluşlarının siyasi partilere katılımı sağlanırken seçme ve seçilme yaşının düşürülmesi de hedefleniyor. Herhangi bir takvim belirlenmeyen pakette ayrıca başta yerel yönetimler olmak üzere Güneydoğu sorunu, memura sendika hakkı verilmesi, adalet reformu gibi birçok yeni düzenleme de yer alıyor.
Uluslararası Para Fonu IMF, dış borç ödeme zorunluluğu içindeki Türkiye'nin yürürlüğe koyduğu 5 Nisan tedbirlerini beğendi. IMF Ankara'da yapılan görüşmelerde beliren ilkeler çerçevesinde Türkiye'nin hazırlayacağı niyet mektubunu imzaladığı takdirde Temmuz ayında kredi muslukları açılacak.
Bir süredir Ankara'da bulunan IMF heyeti, Çiller hükümetinin ünlü 5 Nisan paketini en ince ayrıntısına kadar inceledi. Yetkililere sorular sordu, tartıştı ve tatmin olmuş bir şekilde Washington'a gitmek için bavulunu toplamaya başladı. Heyet Başkanı Thomas Reichmann düzenlediği basın toplantısında görüşmeler sırasında Türkiye'ye yeni bir şart ileri sürmediklerini söyledi. Reichmann şöyle dedi: IMF yönetimine Türk programının desteklenmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Standby anlaşmasının Temmuz ayında yapılmasını tavsiye edeceğiz. Bütçe açığının azaltılması ve özellikle kamu harcamalarında kesintiye gidilmesinin enflasyonda hızlı düşüş sağlayacağını belirten Reichmann, Türkiye'de ekonomik büyümenin yakın bir zamanda başlayacağına inanıyoruz, dedi. Ücret artışları konusuna girmek istemeyen Reichmann, fiyat ve ücret sınırlamaları konusunda toplumun tüm kesimlerinin desteğinin zorunlu olduğunu bildirdi.
Hükümetin IMF'ye yıl sonuna kadar memura zam vermemek için garanti verdiği yolundaki iddiaya ANAP lideri Mesut Yılmaz sert tepki gösterdi. Yılmaz, IMF'nin istediği gibi ek zam verilmediği takdirde polisten cop yemek pahasına da olsa memurun sokağa döküleceğini söyledi.
Mesut Yılmaz, ANAP Meclis Grup toplantısında Türkiye'nin korkulu rüyası olarak nitelediği IMF ile yapılan anlaşmanın adeta bir müjde gibi kamuoyuna açıklandığını söyledi. IMF'nin sene sonuna kadar tahmin ettiği enflasyon oranının %200 olduğunu öne süren Yılmaz, toplumun tüm kesimlerinin krizden etkilenmeye başladığını belirtti.
Halkımızı giderek daha fazla ezmeye başlayan hayat pahalılığı yanında işsizlik sorununun pahalılıktan daha ağır bir sorun olan işsizlik sorununun da çığ gibi büyümesine yol açmaktadır.
Almanya-Türkiye arasındaki kuşkulu para trafiğini yönlendirdiği iddia edilen Süleyman Mercimek, veremeyeceğim hesap yok derken Refah Partisi'nden de bir açıklama geldi. Refah Partisi Grup Başkan Vekili ve Genel Başkan Yardımcısı Şevket Kazan, Bosna Hersek için toplanan paraları seçim çalışmalarında kullanan şerefsizdir dedi.
Refah Partisi Grup Başkan Vekili Şevket Kazan, Bosna Hersek için toplanan paraları bir bankada batırdığı iddia edilen Süleyman Mercimek'in RP'nin yönetim kadrolarının hiçbir kademesinde görev yapmadığını, sadece 1985 öncesinde Fatih Teşkilatı'nda üyelik kaydı bulunduğunu söyledi. Partide herhangi yetki ve sorumluluk verilmeyen bir kişinin bazı sosyal ve ekonomik faaliyetlerden dolayı sorumlu tutulamayacağını belirten Kazan, hal böyleyken bir bankanın kapanması ve bu bankada bu kişinin parasının bulunması neden Refah Partisi'ne isnat edilecek bir kusur ve ihbar oluyor diye sordu.
İşçi emeklileri bayramı maalesef parasız geçirecekler. Emeklilerin aylıkları Kurban Bayramı sonrası 25 Mayıs Çarşamba günü ödenecek.
İşçi emeklileriyle dul ve yetimlerinin aylıkları her ayın 21 ve 23'ünde banka şubelerince ödeniyordu. Bu tarihlerin bayrama denk gelmesi nedeniyle emekliler bayram öncesi paralarına kavuşmayı umutla beklediler. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Moğultay, maaşların bayramdan sonra ödeneceğini söylemesiyle umutları kırmasına rağmen şu açıklamasıyla da emeklileri teselli etmeye çalıştı.
Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinin asıl sorunu bayramdan önce aylık almak değildir. Asıl sorunu aylıklara esas gösterge tablolarının yeniden düzenlenmesi ve emekliler arasındaki haksızlık ve adaletsizliklerin giderilmesidir. Bunun için de gerekli çalışmaları üç koldan sürdürüyor.
Gayrimenkullere ek vergi getirilmesinin ardından Maliye Bakanı İsmet Atilla'nın vergiden kurtulmak isteyen tek ev sahiplerinin de belediyeye dilekçe vermesi gerektiğini açıklaması kırtasiyeciliği arttırdı.
Vergi beyannamelerini yatırmak için belediyeye gelen vatandaşlar ilk önce kapıdaki bir yazı ile karşılaşıyorlar. Yazıda Maliye Bakanı İsmet Atilla'nın ek vergi ile ilgili açıklaması yer alıyor. Ayrıca gayrimenkul sahiplerinin tek ev sahibi olsalar da belediyeye dilekçe vermeleri isteniyor.
Ek vergi hiç de yani iç açıcı değil hiçbir konuda.
Tek eviniz olduğunda beyan ediyor musunuz?
Ediyoruz tabii. Yazdık verdik şimdi işte işlem yapılır.
Bir tane gayrimenkulümüz var. Ama burada bir tane de olsa istisnadan yararlanmak için dilekçe verilmesi lazım deniyor. Ben de onun örneğini not ediyorum.
Peki bu dilekçe uygulamasını nasıl buluyorsunuz?
Yani, kanunen gerekli mi bilemiyorum ama birden fazla olma ihtimaline karşı herhalde sizin beyanınızı istiyorlar.
5 Nisan kararlarından sonra iğneden ipliğe her şey zamlandı. İnşaat sektöründeki fiyat artışları da bu alanda önemli sorunlar doğururken birçok toplu konut projesi ve kooperatif güç durumda kaldı. Türkiye Kent Kooperatifleri Birliği bugün aldığı bir kararla inşaat malzemelerinin fiyatları makul seviyeye inene kadar yaklaşık 110 bin konutu kapsayan bir boykot başlattı.
Kısa adı Türk Kent olan Türkiye Kent Kooperatifleri Birliği Başkanı Oğuz Soydan düzenlediği basın toplantısıyla inşaat malzemelerindeki fiyat artışlarının anormal boyutlara çıktığını belirtti. Oğuz Soydan fiyatların normal seviyeye düşmesine kadar inşaat malzemesi almayacaklarını söyledi ve kooperatif inşaatlarını durdurduklarını açıkladı.
Şu dakikadan itibaren Türk Kent olarak malzeme alımını durduruyoruz. Türk Kent olarak malzeme üreticilerinden hiçbir şekilde süresiz olarak malzeme satın almayacağız. Ta ki fiyatlar olması gereken rakama inene kadar malzeme satın almayacağız.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde olaylı istifa. Hastane Başhekimi Halil Toplamaoğlu, devir teslim töreninde kendisini istifaya zorlayan politikacıları suçladı.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde 5 yıldır başhekim olarak görev yapan Halil Toplamaoğlu, istifa gerekçesi olarak bazı politikacıların kendisine baskı yapmalarını gösterdi.
Bir partinin genel sekreterinin eşi aynı zamanda Bakırköy İlçe Teşkilatı'nın yönetim kurulunda çalışan bir hanımın söylediği şeyi aynen tekrarlıyorum. Yine o parti içerisinde bir arkadaşın anlattığı şeydir bu. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin başhekimini tanıyor musunuz? Hayır, tanımıyorum. Size onunla ilgili bir olumsuzluk intikal etti mi? Hayır. Peki neden o arkadaşı değiştirmek için uğraş veriyorsunuz diye sorduğunda aldığı yanıt, bir arkadaşımızı başhekim yapmak istiyoruz.
Toplamaoğlu daha sonra sözünü ettiği politikacı ile eşinin adlarını şöyle açıkladı. DYP Genel Sekreteri Hasan Peker ve Filiz Peker. Başhekimlik görevini Arif Verimli'ye devreden Halil Toplamaoğlu, hastane personeliyle vedalaşırken gözyaşlarını tutamadı.
Babası adına İstanbul'daki Refah Partili belediyeleri dolaşan Zeynep Erbakan, ziyaretçiden çok parti müfettişi edasında. Zeynep Erbakan gezisi sırasında gazetecilere ders vermekten de geri kalmıyor. Ben belediye başkanlarına bir aylık faaliyetlerini merakımdan sormuyorum, siz öğrenin diye soruyorum dedi.
Zeynep Erbakan'ın bugünkü durağı Refah Partisi Bayrampaşa Kadınlar Komisyonu'nun kendisi için düzenlediği ücretsiz diş muayenesiydi. Zeynep Erbakan daha sonra Bayrampaşa Belediye Başkanlığı'na geldi. Erbakan'ın Belediye Başkanı Hüseyin Berge'ye ilk sorusu yine bir aylık icraatlar oldu. Başkanın açıklamasından sonra Zeynep Erbakan sorusunun amacını gazetecilere şöyle açıkladı.
Diğer belediyelerde 5 senede yapılamayan şeyler Refah Partisi'nde 1,5 ayda hem etrafında çalışabilecek kontenjan oluşturulmuş hem de hizmete başlanmış. Onu sizlere aktarabilmek için soruyorum. Ben kendi merakımdan dolayı değil.
Zeynep Erbakan gezisi sırasında halkla neden hiç konuşmadığı şeklindeki sorular karşısında ise sessiz kaldı. Zeynep Erbakan'ın Türkiye'nin içinde bulunduğu durumla ilgili yaptığı yorum ise oldukça dikkat çekici.
Türkiye'de şu anda bir Bosna Hersek'ten farksız durumda. Kendisiyle savaş halinde.
Belediye başkanları sınav sonuçları sınav vere dursun, biz üniversite öğrenci sınavlarına dönelim. Üniversite sınavlarının birinci aşaması olan öğrenci seçme sınavı sonuçları bugün açıklandı. Sınavlarda sözel puanda Semih Akyürek, sayısal puanda Serhat Uzunoğlu ve eşit ağırlıklı puanlarda ise Abdullah Koçbay birinci oldu.
Öğrenci seçme sınavına katılan yaklaşık 1 milyon 165 bin adaydan 797 bini başarılı oldu.
ÖSS sınavında kız öğrenciler erkeklerden daha başarılı oldu. Kızların %78'i sınavı kazanırken erkeklerin %66'sı başarılı olabildi. Ayrıca sınava giren 373 özürlü adaydan da 307'si başarılı oldu. Sözel, sayısal ve eşit ağırlıklı olarak hesaplanan puanlarda toplam 9 dereceden 5'ini İstanbul Özel Fatih Erkek Fen Lisesi öğrencilerinin alması dikkat çekti. Sayısal puanlarda birinciliği kazanan Özel Fatih Erkek Fen Lisesi'nden Serhat Uzunoğlu sonucun kendisi için sürpriz olduğunu söyledi.
Sınavdan sonra da arkadaşlarla netleri karşılaştırınca cevapları ilk 10 bekliyordum ben. İlk 10 içinde bir yer ama bunu duyunca çok sevindim. <laughs> Biraz şok oldum.
Eşit ağırlıklı puanda da yine aynı liseden Abdullah Koçbay birinci oldu. Koçbay'ın görüşleri ise şöyle.
Sınavdan çıktıktan sonra bayağı iyi geçmişti, yani iyi bir şeyler geleceğini tahmin ediyordum.
Sınavda sözel ağırlıklı puanın birincisi ise İstanbul Lisesi'nden Semih Akyürek.
İlk 10'a girerim diye tahmin ediyordum. Birincilik sürpriz oldu sayılabilir. Yani oldukça iyi geçmiş sınav ama birincilik tabii dua da ettik biraz. Dualarımız kabul oldu. Birinci oldum.
Efes Light. Serin, ferah, hafif bir rüzgar. Efes Light.
Her eve lazım.
Artık Türkiye'nin her santimetre karesi bir Renault servisi. Renault Yardım. Renault Yardım'a Türkiye'nin her yerinden tek telefonla ücretsiz ulaşacak, haftanın 7 günü 24 saat kesintisiz hizmet alacaksınız. Renault Yardım'la Renault dostluğu, Renault güvencesi her an her yerde yanınızda olacak.
Arasam buraya da gelir mi?
İstediğiniz anda her yere. Siz neredeyseniz Renault dostluğu orada.
Her eve lazım.
Haftalık mevduat dövize alternatif mi? Banka, borsa ve dövizzedelerin sorularına yanıtlar. Devre mülk almak avantajlı mı? Kelepir fiyatına kamu taşıtları. Kim ne kadar vergi ödeyecek? Ekonomiyle ilgili merak ettiğiniz her şey her pazar Ekonomik Trend'de. Ekonomi, Ekonomik Trend'de izlenir.
Para piyasaları döviz faiz kısır döngüsünü kıramıyor. Merkez Bankası'nın faizleri aşağı çekmede kararlı davranışı döviz fiyatlarını yine yükseltti. Merkez Bankası bankalar arası piyasada Türk lirası faizini %120'ye kadar düşürünce dolar fiyatı bankalar arası piyasada tekrar 33 bini aştı. Borsa ise yükseldi. Borsa Bileşik Endeksi 549 puan artış kaydetti, 16.032 puana çıktı. Serbest piyasada ise dolar 1650 lira yükseldi, 32.700 lira. Merkez Bankası doların yarınki kurunu 33.033 lira olarak belirledi. Mark 1100 lira yükseldi, 19.600 lira. Merkez Bankası markın yarınki kurunu ise 19.762 lira olarak açıkladı.